İnanılmaz yoğunlaştığını, özellikle yaz aylarına denk geldiği için bu e, şimdiye kadar hiç söylenmiş bir şey değil. Bu benim e, gözlemim.
Gözleminiz.
E, inanılmaz sahura kadar sürüyor. Ve insanlar sıcakta içeri de girmek istemiyor.
Ee,
İşte uyumak da istemiyor. Belki sahurda sahurunu yaptıktan sonra kısmen e, uykuyu e, düşünüyor. E, bu kısmını da belki avantaj olarak mı düşünmek lazım? Ekonomiyi canlandırmak
evet.
Evet.
adına e, o sektöre olan katkısı anlamında mı bakmak gerekir?
Peki buradan da bir altın çizmiş olduk, bir gönderme yapmış olduk.
Evet, yerinde tüketim de aslında bir anlamda e, önemli oluyor.
Ee, kesinlikle.
Belli noktalarda kafeler ya da e, çay bahçeleri tarzı yerlerde şeklinde.
Kuru yemiş, e, içecek bölümü özellikle e, kafe tarzı yerlerde akşam olunca işte e, çekirdek e, ve kuru yemiş tarzı şeylerin tüketimi de oradan dolayı da artmış olabilir.
Evet. Bizim bir çekirdek kültürümüz vardır zaten.
Kesin.
Onun altını e, <laughs> tabii.
Çok kısa bir şey daha o zaman ben tam bu noktada ekleyeyim. Sadece tabii meyve sebzeden veya işte çok jenerik çekirdek vesaire gibi açıkta satılan şeylerden de bahsettik ama bu dönemde bir de işin medya yansıması var.
Hı hı.
Ee, belki bahsedeceksiniz onları da ama şöyle de bir şey var.
Zaten ikinci bölümde izleyeceğiz ama. Hı hı.
Ee, içecek özellikle ambalajlı içecekler, gazlı ya da gazsız, e, meyveli veya meyve e, tadında olan içeceklerin de tüketimi artıyor.
Hı hı.
Bu sıcak havalardan dolayı farklı içecek e, tüketme ihtiyacı var. Bu dönemde de tabii medya iletişimli markalar da aslında bu dönemdeki bu inançlardan veya işte o kültürel yansımalarından Ramazan'ın yararlanıyorlar.
Hı hı.
Tüketiciler de kendilerini aslında bir şekilde orada da ifade ediyorlar galiba.
Evet, kesinlikle. Zaten etmeliler de bundan yararlanmalılar da diyoruz.
Çünkü evet.
E, özellikle e, alkol tüketimi bu dönemde azaldığı için gazlı veya gazsız içecek sektöründeki temsilciler bu işi çok güzel avantaja çeviriyor. <laughs>
Evet.
Bu da güzel, evet, güzel bir avantaj aslında. Çok doğru. Güzel bir yere e, parmak bastınız. Dezavantajlara geçelim. Aslında çok e, belirgin şeyler bunlar. Yazda susuz kalmak e, zorluğu var. Ama biraz da nefse e, geri dönmek, nefse hakim olmanın vermiş olduğu bir şeyle sanıyorum. E, oruç ayında buna e, dikkat etmek gerekiyor.
Evet. E, Yorgunluk tabii ki veya e, çok uzun bir süre sonuçta gerçekten insan sınırlarını zorlayan bir sürede e, yemeden ve içmeden e, sürdürüyorsunuz hayatınızı.
Yorgunluk. Hı hı. Evet.
Bunun getirdiği bir şey var ama bir taraftan bir dezavantaj mıdır, avantaj mıdır? E, insanların e, yani şu anda bazen iki tane üç tane şey tela- almak için gidip bir marketten ya da bakkaldan yaptığınız alışverişleri bu sefer o dönemde e, o sıcakta ve aç karnına yapmamak adına topluca yapmak.
Hı hı.
Belki o zaman hani bunun bir dezavantajı şu, ihtiyaçları çok doğru öngörmediğiniz zaman ihtiyaç fazlası şeyleri de alabilirsiniz.
Evet. Bu insan açısından dezavantaj, e, üreticiler açısından belki de avantaj.
Çünkü stok... Ee, evet. Evet, belki de.
Bizim için bizim için inanılmaz perakende noktalar için inanılmaz dezavantajı var. Hangi anlamda? Hani üretim anlamında değil, E, personeliniz inanılmaz e, yorgun, hı hı.
Yorgun mu?
İş yapmak istemiyor, toplantılar yapılamıyor, <laughs> ofisiniz bakıyorsunuz çok sessiz.
Evet.
E, yani o anlamda dinamik bir görüntünüz olmuyor. Bizim için, yani perakende noktası için en büyük dezavantajlarından bir tanesi. Yani müşteri bir şeyler istiyor, bakıyorsunuz eski e, heyecanlı, e, gözünden enerji olan arkadaşlarımızın sanki sönmüşler. Biz o e, kısımda da tabii personelimizin kendi inisiyatifine bırakıyoruz.
Evet. Hı hı.
<laughs> Kendi duygusu.
Bir de iyi polis kötü polisi oynamak gerekirse, yani kötü polis oynamak gerekirse belki de normalde iş saati içinde işte çay saati, aralar, molalar verilir. Onlar ortadan kalktığı için belki biraz daha fazla e, verimlilik bilmiyorum ama daha fazla masa başında kal, kaldıkları e, bir yer, görünüş olarak e, bir gerçek.
Verimlilik artış. Evet, evet, görünüş olarak değil mi? İşe adanmıştır artıyor.
<laughs> Evet. Peki yemek alışkanlıklarındaki e, değişimi tekrar üzerinden geçelim. Kış aylarına göre yaz aylarına ne gibi farklılıklar oluyor Ramazan ayında?
E, son yıllarda özellikle e, görsel basının e, yoğun e, desteğiyle de insanlar artık e, bilinçlenmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Hangi konuda? E, işte e, kalori konusunda, işte ağır yemekler, hafif yemekler konusunda e, bu insanlarda ciddi değişimlere uğrattı. Bu yaz aylarında ağır yemekler e, kimse tercih etmiyor.
Evet.
Haliyle bütün e, market alışverişleri de daha hafif ürünlere dayalı alışverişler oluyor.
Hı hı.
Yani kırmızı et tüketimi yapan bir aile e, bu dönemde beyaz ete dönüyor. Yani daha hafif diye. E, aynı eş zamanlı diğer ürünleri de düşündüğümüzde daha hafif olanları tercih ediyorlar. Hani bu bilinç, e, biz yirmi yıllık e, perakendeciyiz.
Hı hı.
Geçmiş yıllara baktığımızda inanılmaz bir değişim var. E, ondan da dolayı Türk insanının e, bu değişiminden dolayı son derece mutluyuz biz de.
Evet.
Aslında bu tüm dünyadaki sağlık ve iyi yaşama trendinin Türkiye'deki bir yansıması.
Kesinlikle.
E, medyada bunu uzmanlar nezdinde çok iyi destekliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hemen hemen her gün Ramazan öncesinde de sağlıklı beslenme programları ya da konusu bu olan tartışma programları çok sık yayınlanıyordu. Bugünlerde de Ramazan'da beslenme nasıl olmalı, oruç nasıl açılmalı, sahurda ne yenmeli çok tavsiyeler üzerine sağlık konusu sağlık açısından bakarak çok fazla e, gündeme getiriliyor.
Sağlık konusu özellikle sıcaklarda. Evet. E, peki yazın neler yenir? Size dönüyorum.
Evet.
<laughs>
Yazın e, özellikle çorba sofralarımızın vazgeçilmezi oluyor. Hem hafiftir hem doyurucudur. E, çorbadan sonra e, yine sebze meyve ağırlıklı e, Daha çok bu konuda e,
Zeytinyağlılar herhalde.
ze- zeytinyağlılar, e, tabii yani aslında e, kışla yaz arasında e, besin değeri açısından değerlendirilmiyor. Sadece e,
Midede yarattığı <laughs> etki
şey, <laughs>
Evet, daha az yağlı, ağır dediği halkımızın
sanıyorum.
evet yani e, baş, başka bir konu da e, son yıllarda görselliğimize daha çok dikkat eder olduk.
yemekler değil de hafif dediği
Ne gibi mesela?
Bunu e, yani e, ben acaba ağır yemek yersem sağlıklı mı olurum, sağlıksız mı olmaktan ziyade yani onu da düşünüyorlar ama daha çok ben kilo alırım ve e, görselliğim bozulur anlamında da düşünce
Hmm. Evet.
estetik bir kaygı var.
e, oldukça fazla.
Estetik, evet, kesinlikle.
Estetik kaygı doğru.
Bir de e, şimdi daha hafif şeyler olmalı dedik. Belki ekmekten uzak dururlar mı diye düşünürken pide var. Yani vazgeçilmez, vazgeçilmezlerden bir tanesi pidedir.
Evet.
E, onunla ilgili de açıklamalardan bir tanesi, hemen onu da aktarmak istiyorum. E, tuz ve kepek oranı ile ilgili bazı e, şeyler var, yeni kararlar var.
Evet.
E, bunlardan bir tanesi biraz daha fazla kepek kullanılsın, daha az tuz kullanılsın.
Tuz kullanılması.
Özellikle yaz aylarında da e, sanıyorum bu bir avantaj olacaktır e, vatandaş için de eğer böyle bir şey gerçekten yapılırsa. Özellikle pide tüketiminin e, yükseldiği e, bir dönemde.
Türkiye'de şu anda ekmek standartları değişti aslında ama uygulamada e, sanırım e, Fırıncılar Federasyonu tarafından henüz daha açıklanmadığı için e, geçilmedi ama kanunen bu değişti. Dediğiniz gibi kepek oranı yüksek un kullanmak, tuz oranını düşürmek.
Daha besleyici.
Aslında Sağlık Bakanlığı da şu arada tuzla savaşı başlattı bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, Ramazan öncesinde meclisteki yemekhanedeki tuzlukları toplamıştı hı hı. Sayın Bakan. Şimdi de e, işte yani aslında gerçekten belli şeyleri e, gereğinden fazla tüketen bir toplumuz. Hı hı. Bunun içerisinde tuz da var. Bunun içerisinde karbonhidrat, evet aynen öyle.
Yağ var, şeker var.
Burada e, hani tartışıyoruz e, Türk insanının davranışlarının değişimiyle alakalı ama e, Türk insanının halen yüzde yetmişi geleneksel.
Evet.
Yani modern ve batılı insanlar gibi düşünmüyoruz. Hı hı. Yani ekmek alışkanlığımız da bunlardan bir tanesi. Biz yurt dışına gittiğimizde hatta bazı ülkelerde e, çok ilginç e, anılarımız da var. E, getiriyorlar önümüze küçücük e, bir tane ekmek. Sonra arkadaşlar arkadan bağırıyorlar. Yani biraz daha ekmek, biraz daha ekmek. Yani bu <laughs>
Sepet her zaman dolu olmalı bizde.
Aynen.
Hatta kızarmış olmalı <laughs> bizde.
bizim öyle bir alışkanlığımız. Yani e, geleneksel kanal ne zamanki modernleşmeye başlayınca oradaki tüketim alışkanlıklarımız biraz daha değişmiş olacak.
Peki e, tüm gün yemek yemeyen, neredeyse tüm gün çok uzun bir süre, e, özellikle ilk günlerde, ilk günlerinde Ramazan'ın e, bağımlılık kazandığı bazı şeyler var. Gün içinde sonuçta bir alışkanlığımız var, vücudunda bir alışkanlığı var ve isteği var. Bunlar günün sonunda saat dokuza on kala, işte dokuz civarlarında, sekiz dokuz arasında e, oruç açıl, yani iftar yapıldıktan sonra Böyle bir saldırma olayı oluyor mu? Nasıl bir tüketim şeyi var sizce, eğilimi var bu konuda?
Ben yıllardır oruç tutan bir insanım. E, alışkanlıklarınız var ya, sabah kahvaltı yaparsınız. Sonra öğlen belli bir saatte e, yemek yemeniz, artık zihninizde o duygu var, mutlaka yemek yemeliyim diye. E, Orayı atlatana kadardır. <laughs> Ben kendimden biliyorum. O öğlen saatini atlattıktan sonra e, bir iki üç gün biraz zorlanıyorsunuz.
Alışıyor mu?
Başınızda bir ağrı oluşuyor.
Evet.
İşte bünye alışık olmadığı bir durumla karşı karşıya. Ama ondan sonrası için alışıyorsunuz. Ama bayram geldiğinde farklı bir sevinç yaşıyorsunuz bu sefer.
Bir de tabii o var.
<laughs>
İşin e, bir boyutu da o.
Değil mi?
Ramazan çıkışında. Ramazan ayı bitiyor ve onun kutlaması var. E, onu da başka bir programda sanıyorum değiniriz.
Bu arada ben şeyi söyleyeyim, yani e, bu alışkanlıkların içerisinde aslında kötü madde alışkanlıkları, işin içerisinde sigara veya nikotin bağımlılığı ya da e, kafein bağımlılığı da diyebiliriz.
Sigara. Hı hı.
Kafein çok tüketen ama çay üzerinden belli bir oranda tüketen de bir toplumuz.
Evet.
E, sabah kahvaltıyı çayla başlayan, e, kahvede şu anda ciddi anlamda çok e, belki okazyon, yani kullanıldığı yer anlamında batıdaki sabah kahvaltısı şeysi top, e, tüketimi çok toplumda yaygın değil ama diğer e, durumlarda işte bu çay bahçeleri artık şu anda kahve tüketilen ve hazır kahveler tüketilen yerlere dönüştü.
Ki artık kahve de dünyamıza girdi. Türk kahvesi özellikle.
Fakat bunların yoksunluğunu vücut gidermek isteyebiliyor. Sadece e, işte günün üçte ikisinde yemediğiniz ve üçte bir süre kaldığı için bu telafi tüketimlerini e, gün içine yayılmış tüketimin kısa alana sıkıştırabiliyorsunuz.
O kısa alana sıkıştırıyorsunuz.
Çok fazla çay kahve içmek ya da sigara tüketmek gibi. Bu da aslında e, yani bağımlı olunan bazı maddelerin de Ramazan'da eğer kendi düşünce yapınızı ona göre değiştirmediyseniz azaldığı anlamına gelmiyor tüketiminin.
Evet, kesinlikle. Bakalım isterseniz araştırmalara göz atalım şimdi. Ramazan aylarında e, bu e, farklılıkların, tüketimdeki değişimlerin medyadaki yansımaları nasıl oluyor? Ramazan ayının sosyal yaşantıya etkilerinin medyaya da doğrudan yansımaları oluyor. Ipsos K M G'nin araştırmasına göre Ramazan'da insanların sofra dolayısıyla ekran karşısında olduğu iftar saati bir nevi prime time'a dönüşüyor. Teravih namazı ve yemek sonrası ise dışarıda vakit geçirilmesi yaygın bir tercih. Ramazan ayının atmosferi sosyal ilişkileri ve iletişim biçimlerini de doğrudan etkiliyor. Ramazan boyunca iletişim tonu değişiyor. Geçmişe özlem ve duygusal iletişim ağır basıyor. Birey üzerinden yapılan iletişim yerini aile grup iletişimine bırakırken dışarıda gerçekleştirilen iftar organizasyonları da artış gösteriyor.
Tüketim eğilimlerini konuştuk Ramazan ayında, özellikle yaz aylarına denk geldiği için. Ee, buna endeksli olarak medyadaki yansımasına da bakalım dedik. Ee, iki bin on bir yılında televizyon yatırımlarının yüzde kırk üçü Ramazan döneminde gerçekleştirilmiş. E, bu araştırmadan e, yola çıkarak, bu şeylerden yola çıkarak, hane tüketimini de isterseniz için içine katarak, e, tabii ki buna endeks olarak bir medyada ona göre e, yatırımlarını ve medya planlamalarını yapıyor.
Evet.
Sizden bir yorum almak istiyorum.
Aslında açıkçası oradaki durum e, hani yumurta ve tavuk ilişkisine bağlı gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Zaten artan bir tüketim değişik nedenlerle e, algılanan ihtiyacın daha yüksek gözükmesi gibi artan bir tüketim var. Bu tüketimin kendi markaları tarafından telafi edilmesi marka sahibi olan bütün firmaların en büyük arzusu.
Tabii.
Dolayısıyla oradan pay kapmak istiyorlar ve o Ramazan'ın özel işte hani dıştaki görünüş içteki inançlardan gelir dediğimiz baştaki sözden geliyor. O inanç ve e, yaşam tarzını da çok etkileyen bir aylık süredeki bütün o duygusal bileşenleri farkındaysanız V T R'de duygusal iletişimden bahsetti.
Hı hı.
Çünkü insanların davranışlarında duygular çok önemli rol oynuyor.
Kesinlikle.
Bütün bunları kullanarak kendi markalarını insanların e, o andaki dünyaların içine sokma yarışının içine giriyor. E, hem dünyadaki büyük oyuncular hem de Türkiye'deki yerel markalar.
Hı hı.
Dolayısıyla büyük bir savaş var orada ve o savaşta da e, o bir aylık süre diyoruz ama e, geri kalan on bir aya da yansıyor tabii ki markanın e, kazanımları açısından. Öyle bir dünya var orada.
Kesinlikle. Peki iletişim nasıl e, şu anda? E, size döneyim İhsan Bey.
Ben özellikle e, medya yatırımlarıyla ilgili e, düşünün ki e, gündüz e, insanlar e, mutlaka farklı alanlarda, farklı yerlerde e, veya uyuyordur.
Evet.
Ama iftar saati dendiğinde bütün insanlar ya bir yerde oturup karşılarında da televizyon vardı. Yani bundan daha özel nasıl bir durum olabilir?
Evet.
Ve e, özellikle bu konuda yatırım yapan e, üreticiler de e, Akın Bey'in e, tespiti çok doğru.
Hı hı.
E, zaten o dönemde aktif satışı olan ürünlerle genelde reklamlar e, veriliyor.
Hı hı.
Haliyle oradan elde edilen, e, beslenen bir e, gelir var ve e, aktarılan bir bütçede reklamlara hem satışlar artıyor hem bunun yansıması dediğiniz
Hı hı.
Evet.
gibi diğer aylarda da devam ediyor.
Peki Ramazan'ın teması nasıl etkiliyor iletişimi? Yani tonu nasıl etkiliyor medyadaki?
E, tonu bir kere e, Ramazan'ın belli kodları var. Yani bu kodların içerisinde e, ben şunu diyemiyorum.
Hı hı.
Yaşım sonuçta kırklarda. Dolayısıyla ben benim gençliğim, çocukluğum diyebilirim.
Hı hı.
Farklı özel bir durum yoktu. Aa, o geçmiş Ramazanlar dediğim bir durum bence yoktu. Ama biz çocukluğumuzdan beri medya kültürüyle, televizyon kültürüyle ah o eski Ramazanları duyarak büyüdük.
Hı hı.
Ve hala da benim çocuğum da aynı şeyleri duyarak büyüyor. Dolayısıyla biraz önce o V T R'de de gösterildiği gibi nostalji bir toplumda geçmiş özlem de Ramazan'la birlikte önemli bir e, duygu olarak ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Ve iletişim de aslında hem o nostaljik işte e, belki iki üç kuşağın bir arada olduğu aile sofraları e, ya da